Tartışma programlarının sansürsüz, bölgelerin tarafsız, odaların şeffaf, bakışların genç, görüşlerin açık olmadığı bir medyada size özgürlük vaat ediyoruz. Dahası özgürlük taahhüt ediyoruz. Bıçak sırtı, bir özgürlük adası.
Vardı ya.
Evet, 91. dakikada yeniden birlikteyiz. Stüdyo konuklarımız Tahir KIRAN ve Mustafa Ekşi. Mustafa Ekşi, Beşiktaş'taki başkanlık yarışını kısaca bir değerlendirmesini alayım senden istiyorsan.
Ya Fener'le ilgili bir iki kelime söyleyeyim ya, Sivas Fener maçı ile ilgili.
O bağlam.
Fenerbahçe'yi genel anlamda Tahir KIRAN değerlendirdi de ben maçla ilgili de bir şey konuşmak isterim. Kısaca değineyim. Hani çok klasik anlamda Uğur Boral ve Selçuk ve Deniz'in, yani ilk 11'de şans bulamayan oyuncuların bu maçta kendisini göstermesi çok konuşuldu ve gelecek haftaya yönelik yorumlar yapılmaya başlandı. İşte bu Uğur Boral haftaya oynayacak mı, oynamayacak mı, yine Dos Santos mu oynayacak şeklinde. Tabii onu Daum kolaylıkla çözebilir. Dos Santos'u sol bek, Uğur Boral'ı da yine sol açık koyarak ikisini de bir arada oynatabilir. Selçuk ve Deniz iki savunmacının asist yapması. Genelde şapkadan tavşanları Alex çıkartıyordu ama Alex sonunda bu sezon oh be dedi. Hiç etliye sütlüye karışmadı. Onun dışında da o tavşanları çıkartacak Selçuklar, Denizler ve Semihler çıkınca o da sezonun en rahat maçını oynadı. Bunda da tabii Sivasspor'un da katkısı çok fazlaydı. Hani bu yıl gördüğüm en kötü bir periyot 3 haftadır. Sivas-Trabzon maçında da Trabzon için aynı şeyi söylemiştik. Son yılların en hücum gücü yüksek Trabzon'u izledik demiştik. Orada Fenerbahçe'nin bu 5 golünde onun da çok büyük bir parmağı var. Bir de haftanın ilginç olayı da Fenerbahçe adına Nihat Özdemir'in divan kurulunda taraftarlarımızı merak etmesin, ara transferde bir oyuncu alacağız açıklamasından birkaç gün sonra sportif direktör Aykut Kocaman'ın yok oyuncu almayacağız demesi bir çelişkiydi. Hani onunla ilgili şey yorumları da yapıldı, değerlendirmeler. Dentinho ile ilgili pazarlık payı olsun diye. Tabi bu arada Corinthians'ın başkanı da Dentinho'ya teklif geldiğinde söyledi ama Fenerbahçe yönetimi yalanlamayı tercih etti.
Nihat Bey bunu canlı yani laf etti.
Tabii divan kurulunda söyledi. Yani cumartesi günkü divan kurulunda söyledikten sonra çarşamba ya da perşembede Aykut Kocaman oyuncu almayacağız dedi. Beşiktaş'ın kongresi de öncelikle hayırlı olsun.
Fenerbahçe'nin nasıl yönetildiği buradan görüyoruz. İşte başkan vekilinin söylemiyle sportif direktörün söyleminin arasındaki farktan Fenerbahçe'nin nasıl yönetildiği ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani bu,
Yani bu Fenerbahçeli taraftarların hani belki transfer yapılmasa da Fenerbahçe şampiyon olabilir ki muhtemeldir böyle bir şey. Çok olasıdır ama bu taraftar yani bu Joe'lar, Santos'lar falan gelince de hani Kivul'lar, Elano'lar, Keita'lar varken bir de onlar gelince Fenerbahçeli taraftarlar da hani bu işin lideri bizdik yani ne oluyoruz dediler. Gökhan Ünal da önemli bir transfer ama yetmedi. Beşiktaş'la ilgili öncelikle hayırlı olsun diyelim. Bir de şunu söyleyelim, hani artık melodi haline geldi. Yeter Yıldırım Demirören, yeter tezahüratına da artık yeter demek lazım. Çünkü artık bir anlamı da kalmadığını gördük.
yani
Demek ki tribünler
kongreye saygı duymak lazım abi.
kongreye tabii ki saygı duymak lazım.
Saygı duymak lazım.
Tabii ilk Beşiktaş maçının, ilk İnönü Stadı'ndaki Beşiktaş maçında böyle bir şey olur mu? Olursa yani 3,5 yıl devam et, 3 yıl devam etmesi gerekecek. <laughs> O da tuhaf bir durum yani. 3 yıl boyunca da hala Yıldırım Demirören. Artık o tezahürata yeter demek lazım. Evet, taraftar istiyordu. Haklı olarak da tepkisini getiriyordu ama demek ki kongre tribünlerin çok daha önünde. Tribünler çok daha kalabalık ama kongredeki 4500 civarındaki oy Beşiktaş Başkanı'nı belirlemeye yetiyor. Beklendiği gibi
Maçla ilgili yorumunu da alalım.
valla Antalyaspor Beşiktaş maçının ilk yarısı sezonun en kötü maçlarından biriydi. Yani bayağı ninni seviyesindeydi. Yani çocuğunuzu ekranın karşısına koysanız çok güzel uyurdu. Ama ikinci yarıdaki golden sonra maç bambaşka bir hale büründü. Şimdi Beşiktaş'ın bir kere şunu sorgulaması lazım. Maç 1-0, 1-0'dan sonra Antalyaspor, Ertuğrul'u, Jedina tamamen forvet yapmış artık. Orta sahada güvenlik adamlarını, savunma güvenliğini yapan. Hepsi ileri çıkmış, kontrol kalmamış. Bu haldeki bir Antalyaspor'a, kontrolün şuurunu kaybetmiş bir Antalyaspor'a Beşiktaş ikinci golü atamıyorsa bunu bir sorgulaması lazım ki Boba var, bir de ikinci yarıda hemen golden sonra sprinter Holosko girmiş. Buna rağmen Beşiktaş ikinci golü atamıyorsa yani bu şampiyonlukla ilgili herhangi bir umut bağlamanın hiçbir anlamı olmadığını görüyoruz. Yani Beşiktaş'ın bu saatten sonra şampiyon olması bence mucizelere kalmış. Çünkü yani yarın öbür gün gol atamadığınız zaman ve Turkcell Süper Lig'de gerçekten çok sıkı, çok mücadele eden ve büyükleri yıpratan, hatta döven, futbol anlamında döven takımlar var. Taş gibi stoperler var. Kapandığı zaman Beşiktaş nasıl açacak? Zaten açamadığını sezon boyunca da görmüştük. Bu kadar açık bir Antalyaspor savunmasını açamayan Beşiktaş'ın işi çok zor.
Ama 3 puan sistemde her şey olabilir yani.
Ya mutlaka olabilir ama ben ileriye dönelik kurduğumda çünkü o kontrataklar o kadar kötü heba edildi ki.
Şimdi bir Fenerbahçe maçındaki Beşiktaş'ı hatırlıyorsunuz.
Evet.
Yani Çok mükemmel bir top oynadılar ve birkaç hafta öyle gittiler. Yani şimdi gene öyle bir çizgi yakaladılarsa farklı yerlere giderler.
Evet. Ama Beşiktaş'ın hep dönüp dolaşıp şuraya geliyor. Yani bir gol yediği zaman işi çok zor. Yani evet yerim ama iki tane üstüne atarım.
Bir de İnönü Stadı'nın şeyi var. İnönü Stadı'ndaki o baskı var ya, yani futbolcuların üzerindeki o baskı ve o Kartal gol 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 bir tezahüratları var.
Baskı. Evet.
İşte
Ya ben ona karşı değilim ya.
o şey yapıyordur. Futbolcunun üzerinde dezavantaj oluşturuyordur.
Ama ben de şöyle düşünüyorum. Kartal gol gol Beşiktaş oyuncusuna baskı yapıyorsa rakibine 1000 katı yapması lazım. Ya ne yapıyor bunlar? Gol olmazsa gelip bizi mi dövecekler? Yani sahaya mı girecekler? O baskı da olabilir. Rakibe de artı bir baskı olabilir.
Tahmin etmiyorum. Ben tersini düşünüyorum. Kendi futbolcularına eksi yönde bir enerji verdiğini düşünüyorum.
Evet.
O tezahürat.
Yani daha çok güzel Beşiktaş'ın çok güzel tezahüratları var. Bilmiyorum. Yani en güzel tezahürat yapanlar da onlar, kıskanıyoruz.
Ama
Evet yani o konuda biraz <laughs> önderler.
Kıskanıyoruz değil mi?
kulağa en hoş gelen de ama Kartal gol gol gol.
Ya bana da hep şey geliyor yani ben Beşiktaş'ın karşısındaki takımın oyuncusu olsam hani her taraftan Kartal gol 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 iyi tamam yiyeyim derim yani.
Tezahürat.
<laughs> Sonuçta öyle bir şey de olabilir.
<laughs>
Tahir KIRAN, Beşiktaş'ı nasıl buluyorsunuz? Delgado'nun bugün sözleşmesi yeniden donduruldu sanıyorum.
Evet.
Nihat'ın formsuzluğu, Nihat bir türlü o şansını kıramıyor.
Öyleymiş. Ama takımda genel olarak bir formsuzluk var. Yani sadece Nihat bazında almamak lazım. Nihat tamam formsuz ama Beşiktaş takım komple bir düşüş içerisinde. Bir şey oturtamadılar yani. Mustafa Hoca bir şablon oturtamadı galiba. Geçen <laughs> sene gibi değil yani. Beşiktaş geçen sene çıktığı zaman ben canlı da seyrettim birkaç maçlarını. Çıktığı zaman ısırıyordu karşı takımı. Ha, berabere kaldığı maçlar oluyordu, yenildiği maçlar da oldu ama çok baskılı oynadı. Sürekli ısırdı. Isırdı yani taraftar şöyle şöyle der. Hani benim takım iyi oynasın da tamam yenildi tamam vurursun oradan direkten döner, oradan adamdan döner, buradan adamdan döner. 90 dakika bastırsın adam gelir bir tane gol atar, 1-0 yenilirsin gidersin. Bu tamam, bundan bir sıkıntı yok. Beşiktaş öyleydi geçen sene. Şu aynı Antalya maçını ben de seyrettim. Rolantiye alınmış bir takım, maç bitse de gitsek pozisyonunda bir takım vardı. Ama işte buradaki avantaj, kötü oynadığın maçları kazanırsan, ki kötü oynadığı maçı kazandı Beşiktaş, o zaman şampiyonluk daha kolay geliyor.
Evet.
Öyle de bir avantajı var yani. Şimdi bu kötü dönemi Beşiktaş böyle kazana kazana geçiyor. Berabere kalıyor, kazanıyor falan. Sonradan bir yukarı doğru ivme kazanırsa o zaman bile sollar yani.
Evet.
Ama tabii bu sene bence en yakın aday Galatasaray gibi görünüyor.
E tabii.
Yaptıkları transferler falan. Eğer onlar oturursa, ki devre arasındaki yapılan transferler hiç bugüne kadar ben hiç duymadım ki bir artı getirsin. Çok nadirdir.
Yani geçen sene Ernst Yusuf Beşiktaş'a kattı.
Geçen sene yani Yusuf yani çok nadirdir dediğim o yani
Evet. Evet.
çok az görülmüş bir şeydir. Eğer onları oturturlarsa yukarı yukarı kırılır ama oturtamazlarsa Galatasaray <laughs> aşağı kırılır. Bir yarış bakalım ne olacak.
Çok çetin yarış.
Yani en kuvvetli aday da Fenerbahçe'de Galatasaray görünüyor.
Evet yani.
Yani plasesi de Beşiktaş gibi görünüyor bu vaziyette. Şu şablonda.
Mutlaka evet. Evet.
Ama hiçbir şey belli olmaz. Geçen sene de böyleydi. Geçen sene baktın Beşiktaş aradan çıktı, sıyırdı. Galatasaray kaçıncı, beşinci mi bitirmişti geçen sene?
Evet Beşiktaş.
Beşinci bitirdi.
Fener'de 4.
Fener dördüncü bitirdi.
Ki 52 yılda bir kere olmuş bir şey bu.
Yani.
İkisinin birden ilk ikide olmadı.
Evet. Çok kötü. Yani enteresan şeyler olabiliyor.
Evet. Ha, Antalya Beşiktaş maçı ile ilgili unutmuyorum, onu da söyleyeyim. Özgüç Türkalp verdiği penaltı tartışıldı. Orasında hiç değilim. Ben 10 kere izledim, hala ne olduğunu anlayamadım ama o penaltının ezikliğiyle diye düşünüyorum.
Penaltı değil.
Ömer'in Ernst'e attığı yumruk ki yani boyun tarafına yani bayağı canını yakacak bir yumruktu o. O yumruğa <laughs> sarı kartla geçiştirmesi yani işte hakem hatası oydu. O penaltı belki de değildi. Verdi. Hiç önemli değil çünkü çok karışık bir pozisyondu. Yardımcı uyardı. Ama Ömer'in Ernst'e attığı o yumruk.
Şimdi hakemler o kadar da şimdi hakemlere vurmayalım.
Yani, bak yok ama ben penaltı ile ilgili hiçbir şey demiyorum.
Ya neden vurmayalım? Hakemler çünkü penaltı bana göre de penaltı değildi ama bunun gibi bir sürü bunun gibi kararlar veriliyor.
Gördü görmedi. Belki de penaltıydı ama hiç önemli değil o.
Bu adamlar bir göz açıp kapama zamanında düdüğü çalıp kararı vermek durumundalar.
Ama Ömer'in Ernst'e bir koşuşu var.
Şimdi bana verseler bu düdüğü veya sana verseler bu düdüğü, orada bir tane maç yönetelim bak neler oluyor.
Hı hı.
Ne rezillikler yapıyoruz.
Mutlaka.
Onun için biraz bu adamları eleştirmeyeceğiz.
Ama
Avrupa maçlarını seyretmiyor musunuz?
Sayın Tahir KIRAN, mutlaka ama Ömer'le Ernst'in pozisyonu oyunun durduğu bir an, yani temponun olmadığı bir an.
Hakemler neler yapıyorlar? Ya ben o pozisyon anlamda söylüyorum, genel olarak söylüyorum yani.
Hı hı. Yoksa penaltıyı verir görmedi. Dediğiniz gibi bir göz kırpma anı.
O Anelka'da elle gol atmıştı Özgü Türkalp'in maçında.
Evet. Aynı hakem.
Konya maçında hatırlıyorsunuz, maç 0-0'dı.
Evet.
Ondan sonra koptu zaten maç.
Evet.
4-1.
Yani hakemin o verdiği kararın arkasında durması lazım. Evet, belki Antalya'yı canını yaktığını düşündü. Ya penaltı değildi diye düşündü. Ama sonrasında da öyle düşünüyorsan da Ömer'i atacaksın yani. Yani yani çünkü o saniyeler, Ömer'in bir koşuşu var zaten 2-3 saniye sürdü. Orada zaten belli bir şey yapacak Ernst'e ve yapıyor da bana. Yani bayağı hasar veriyor. Orada kırmızı kart çıkmıyorsa işte orada sorun var yani. Dediğiniz gibi en büyük liglerde de inanılmaz hatalar oluyor.
Ama şimdi bunlar konuşulmuyor.
Henry işte elle gol attırıyor ve
Şimdi bu Fener şimdi bu bizde bu hakemlerin konuşulmaması lazım.
evet.
Yani hakemle ne kadar konuşursak o kadar çok hataya yönelteceğiz.
O pozisyon tahlilleri var ya, bak bak sol ayağını koymuş, görüyor musun? İşte sol ayakla basarsa oradan düşme. Bunlar bana zaten saçma geliyor. Ama atılmış bir yumruk var.
Tamam şaka, televizyon. Şimdi onun için söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum.
Hı.
Tamam, yumruk atılmış bir cezası bellidir. Kırmızı kart atarsın.
O an görememiş olabilir.
Evet.
Ya yan hakem var diyeceksin. Yani yardımcı hakem var.
Evet.
Yardımcı hakem.
Yardımcı zaten bir penaltı vermiş. Bir de şimdi Ömer'e de atmayayım dedi. Demek ki eyyam oluyor o zaman.
Şimdi bakış açısıyla alakalı.
Ya kolay değil yani. Hakem de olsanız kolay değil, futbolcu da olsanız kolay değil. Zor. Galatasaray diyelim. Galatasaray'ı siz iki takım arasında geçer dediniz Tahir KIRAN. Yeni transferleriyle birlikte İbre Galatasaray'dan yana dönüyorum biraz.
Ya biraz favori gibi görünüyor ama favoriler genelde kaybeder biliyorsunuz. <laughs> Yani hep böyledir. Derbilerde favori gösterilen takım kaybeder. Mesela 2002 sezonundaki 6-0'lık maçı hatırlayın. O gün Fenerbahçe çok kötü bir Fenerbahçe'ydi. Ortegalı falan çok kötüydü.
Evet.
Çok Laurent o sene 6.
Werner Lorant'tı Fener'in hocası. Galatasaray'ınki de Fatih Terim'di.
sırada bitirdik o sene ligi.
Evet. Ha bir de yani Werner Lorant Fatih Terim. <laughs>
Hatta o gün Cemil Turan'la yan yanaydık. Maçtan önce titriyordu böyle şeydi. O maçta böyle şeye girer biraz.
Stres.
Strese girer. Maçtan önce ben dedim ya usta ne titriyorsun dedim. 4-0 alırız maçı dedim. Baktı bana böyle yani sen üşüttün mü gibilerinden hava soğuk. <laughs> Maç bittikten sonra dedi ki ya kusura bakma 4 dedim ama dedim 6 oldu. Ya şimdi
Peki oraya gelmişken laf onu sorayım. Yani eleştiriyorsunuz yönetim falan ama Aziz Yıldırım'ın en büyük başarısı da ezeli rakibi Galatasaray'a karşı.
evet en çok Galatasaray şampiyonluğu gören başkanımız.
Ama bir de şu var. Kaç maçtır Galatasaray'da Fenerbahçe'yi yenemiyor. Yani bir de bu tarafı var. Hani kimi Fenerbahçe taraftarına göre Galatasaray'ı yenmek, özellikle Fenerbahçe Galatasaray maçları için söylüyorum.
Şimdi siz
Bu taraftar arasında konuşulan bir şey. Tabii ki baktığınız zaman değer olarak kıyaslanamaz ama.
abi çok Galatasaray bunun şeyinde değil ki. Yani bu yok Fenerbahçe'yi yenemedik de şampiyon böyle bir şey yok.
Ya şampiyonluktan bahsetmiyorum, galibiyetten bahsediyorum. O bir haz değil mi sizce? Yani Galatasaray'ı yendikleri zaman sanki bir şampiyonluk yaşamışçasına Fenerbahçe taraftarı, futbolcuları, yöneticileri.
O da bitti artık ama. O da bitti artık. Yani artık onun bir cazibesi yok.
Ama yani
Fenerbahçe stadındaki Fenerbahçe